Merhaba sevgili Akrep Burcu, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Akrep, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisinizdir, mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur, sağlıklısınızdır sevgili Akrep Burçları. Evet, her hafta olduğu gibi yine sizlerle birlikteyim. Sizlerin huzurunuzdayım sevgili dostum. yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki yılı haftalık kahve falınız için buradayım. Sizler de eğer şu an videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Eğer hazırsanız, niyet ettiyseniz, dileğinizi tuttuysanız o zaman ben de sizler için kapatmış olduğum fincanı kaldıracağım. Şu an beni izleyen sevgili Akrep Burcu, bekliyorum seni videoma. Eğer hala seninle bu ana kadar, bu zamana kadar tanışmadıysak, şu an bu videoyu açtıysan bunun bir sebebi vardır mutlaka. Evet, bu videolar sayesinde aslında sizlerle buluşuyorum. Enerjinizi alıyorum sevgili Akrep Burcu. Evet, hazırsanız fincanı kaldırıyorum sizin için. Evet sevgili takipçim Akrep Burcu, kanalıma abone değilseniz, eğer unuttuysanız abone olmayı, abone olursanız sizler sayesinde videolarım daha fazla kişiye ulaşacak, daha fazla öne çıkmasını sağlayacaksınız. Aslında her şeyi size borçluyum. Sevgili takipçim, sizler sayesinde şu an buradayım. Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Çok güzel bir ırmak çıkmış ama falınızda. Çok hızlı bir hafta sizi bekliyor. Hızlı gelişmeler ve hızlı olaylar var. Ama bakın burada bir zarf var. Çok iyi bir haber var sizin için. Alacağınız bir haber. Lütfen bu alacağınız telefon haberi olabilir ya da bir mesaj olabilir. Lütfen bu haberi dikkate alın. Çünkü sürpriz bir haber geliyor size. Hiç beklemediğiniz bir kişiden bir haber. Çok mutlu olacaksınız. Bu haberi aldıktan sonra hemen o haberi gönderen kişiyle buluşuyorsunuz. Akrep Burcu. Belki daha önce bir sevgililik durumunuz da olabilir. Bir ilişki de yaşamış olabilirsiniz bu insanla. Yani bu getiren de bir size aracı, bir postacı olarak gözüküyor ama bir aracı var aslında. Sizin ikinizin buluşmasını, tekrar kavuşmanızı, belki de eşinizle ayrıldınız bilemiyorum. Tekrar kavuşmanızı isteyen bir kişi postacı gibi çıkmış. Böyle arada böyle e, sizin aranızı yapmaya çalışan, haber getirip götüren bir kişilik.
Hayatınızı değiştirecek, bakın ırmak da demiştim. Hayatınızı hızlı değiştirecek gelişmeler bu haber sonrasında olacak. A harfi çıkmış. Sevgili Akrep Burcu, bu A harfli kişi aracı olan kişi. Yani bu almış olacağınız bu haftaki haberler sizi oldukça hareketlendirecek. Çok güzel, e, beklemediğiniz anda haberler, müthiş güzel haberler alıyorsunuz. İhmal ettiğiniz biri var Akrep Burcu. Bu sizin özel hayatınızda mı, iş hayatınızda mı, aile hayatınızda mı, yoksa arkadaşlarınızdan birisi mi, ama çok ihmal edilmiş bir kişi bu. O insanı ziyarete gidebilirsin. Kısa süreli de olsa onun gönlünü alacaksınız. Lütfen bu ihmal edilen kişiyle ilgili bugünden itibaren düşünün. Kimi ihmal ettiniz? Size çok değer veren bir kişi, değer veren bir insan. Lütfen bu ihmal edilen kişiyi ziyaret edin ya da telefonla ona ulaşın. Çünkü sizden en ufak bir haber bekliyor. Sizinle ilgili bir haber bekliyor. Tamam, yaşatılan bazı duygular var. Belki bu insanla bağlantılı üzücü olaylar, hayal kırıklıkları yaşadınız. Kötü, olumsuz duygular yaşatıldı size. Onlar zaman zaman bu hafta aklınıza gelecek. Unutamayacağınız anılar var. Kötü anılar var. İyi anılar da var tabii ama kötü anılar da var. Belki de bu görüşmediğiniz, ihmal ettiğiniz bir insan ama kendini aklamaya çalışacak. Eğer ona ulaşırsanız kendini affettirecek size. Size yaşattıklarını unutturmaya çalışacak. Bakın insan yüzü çıkmış. Bu olumsuzluk, bu küslük, bu hayal kırıklığı aslında bu iki insanın bir araya gelmesiyle, iki tarafın da aslında anlaşmasıyla, uzlaşmasıyla halledilebilecek bir şey. İçinde asla korku yok bu hafta. Korkuya tamamen kapatmışsın kendini. Arzularını gerçekleştirmek için, bakın burada bir ve üç rakamı var. Arzularınızı gerçekleştirmek için Daha çok öğrenmek ve daha çok çalışmanız gerekiyor Akrep Burcu. Kendinizi bu hafta daha çok geliştirmelisiniz. Çünkü çalışıyorsanız ya da okuyorsanız bu size verilen sorumluluk alanınızda hatırlamanız gereken bazı noktalar var. Kendinizi geliştirmeniz gereken alanlar var mesleğinizde ya da eğitiminizde. Eğer unuttuğunuz o noktayı bulursanız, o unuttuğunuz en önemli şeyi hatırlarsanız hem işinizde hem eğitiminizde aslında güzel bir mertebeye çıkabilirsiniz. Düğümlenen o sorunun cevabı da aslında bu hafta hatırlamanız gereken, sizin unuttuğunuz ya da bilinçaltınıza ittiğiniz ya da unutmak istediğiniz neyse onu hatırlamanız çok işinize yarayacak. Şu an yaşatılan, yaşanan sorunların temeli aslında o unutulan, hafızanızda unutmaya zorladığınız alanda. Başınızın tam arka yerinde çünkü. Korkmayacaksınız bu hafta ve onu yüzeye çıkaracaksınız. Hatırlayacaksınız inşallah. O yaşanan sorunların temel nedenini bu şekilde bulacaksınız. Bakın bir zar çıkmış burada. Kader değişimi aslında. İyi yönde inşallah sevgili Akrep Burcu. Hazırlık yap sen bu hafta. Kaderin tatlı karışımına hazırlıklı olmakta fayda var. Aslında olayların gerçek yüzünü bu hafta kavrayacaksınız. Gelecekteki olan değişimleri aslında bu hafta onun işaretlerini bulacaksınız, gözlemleyeceksiniz, anlamaya çalışacaksınız. Bir hazırlık haftası sizin için, kaderinizde büyük bir değişim, güzel, iyi yönde bir değişim var. Bu hafta biraz daha geride durun. Olayların, karmaşanın, çatışmanın içerisine girmeyin derim. Tabii bunlar benim tahminlerim. Akrep Burcu, genel yorumlarım. Burada bir cüzdan var. Bu cüzdan sana ait bir para. Bakın yanında da yumurta var. Dikkatli diyor, düşünmen gerekiyor parayla ilgili. Parayla ilgili bir sorun varsa.
Çünkü yumurta çatlak. Lütfen paranızı yönetirken ya da değerlendirirken bu hafta dikkatli olun. Sevgili Akrep Burcu, yanılma payınız oldukça yüksek. Üzülmenizi istemem. Yuvanız çıkmış, eviniz çıkmış Akrep Burcu. Lütfen bu hafta söylediklerinize, davranışlarınıza, hane içerisinde hane halkıyla dikkat edin. Çünkü kritik olaylar karşısında ani öfke ya da paniğe kapılmayla ağzınızdan istemediğiniz sözcükler, kırıcı sözcükler, acele kararlar verebilirsiniz bu sözcükler doğrultusunda. Sıkılabilirsiniz, bunalabilirsiniz. Böyle bir hafta olabilir hane içerisinde ama lütfen ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat edin. Çünkü aynı evde yaşayan aile üyeleriyle sıkıntılar, sorunlar var. Eğer dikkat ederseniz kolay atlatacaksınız. Bir mıknatıs var elinde. Bu mıknatısı birine doğrultmuşsun. Bu kadın ya da erkek kimse onunla bir ortaklık kurmak istiyorsunuz ve kendinize doğru çekmeye başlamışsınız Akrep Burcu. Ve çok düzgün bir insan, bir iş ya da bir ortaklık olarak gördüm. Sermayeli bir iş, sermayeli bir ortaklık, verimli bir ortaklık olacak. Güzel bir insanı kendinize doğru çekeceksiniz. Emin olabilirsiniz o insandan. Çünkü biraz şüphe yaklaşıyorsun ama emin olacaksın. Onun sözlerinden ve davranışlarından, dürüstlüğünden emin olacaksın bu hafta. Bu kişiyle e, bir imza olayınız gerçekleşebilir. Bir ortaklığa adım atabilirsiniz. Getirisi yüksek ve geleceğe olan bir işe adım atıyorsunuz çünkü. Bakın bir şato çıkmış. İş hayatınızda başarı kazandıracak bir kişi size. O kişiden zarar görmeyeceksiniz. Yazmaya devam et Akrep Burcu. Bir masadasın ve yazıyorsun. Yaşadıklarını mı yazıyorsun?
Lütfen yazmaya devam et. Bu yazdıkların senin için bir tecrübe aslında. Belki bu yazdıklarını bir yayın eviyle paylaşmak istiyorsun. Belki de bir günlük gibi anılarını yazıyorsun. Anı defteri de olabilir bu. Bu yazdıkların ileride çok işine yarayacak. Almış olduğun notlar çok işine yarayacak. Kendinle ilgili mi notlar alıyorsun? İşinle ilgili mi, eğitiminle mi ilgili, geleceğinle ilgili mi notlar alıyorsun ama bunların hepsi senin için bir tecrübe olacak. Ve bunlar senin için bir kaynak aslında. İleride bu kaynak senin çok işine ilerlemende yaray- yarayabilir. Bir yarasa çıkmış ama bir yabancı size bir teklifte ya da bir yaklaşmaya çalışır gibi bir teklifte de bulunabilir bu yabancı uyruklu kişi. Yardım teklif edecek size. Uzun vadeli bir yardım olacak ama bu. Biraz tereddüt edeceksin ama sonrasında kabul edeceksin bu teklifi. Sürekli telefonlarda görüştüğün burada kişiler var. Seninle yakın temasta bulunan, yakın ilişkide bulunan insanlar var. Bir sürü insan yüzü çıkmış. Onlarla görüşmelerini, bakın görüşmelerinizi ya da o kişileri süzgeçten geçiriyorsun. Eleyeceğin kişiler olacak Akrep Burcu. Uzun yıllardır tanıdığın insanların hatalarını görme haftası aslında senin için. Tekrar tekrar onlarla olan ilişkini gözden geçiriyorsun. Bir kısmını kenarda bırakacaksın ve sen yoluna devam edeceksin. Testten geçirdiklerini, süzgeçten geçirdiklerini. Bu hafta öngörülerin çok iyi. Akrep Burcu, tahminlerin, tahmin yeteneğin oldukça yüksek. Geleceğe yönelik, ileriye yönelik tahminlerini doğru kullanacaksın ve seni doğru yönlendirecek. Hissettiklerin çok doğru olacak Akrep Burcu bu hafta. Hislerini dinlemelisin, kulak vermelisin.
Evet, Akrep Burcu yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki yılı haftalık kahve falınızla karşınızdaydım dostlarım, huzurunuzdaydım. İnşallah yorumumu beğenmişsinizdir. Sizler için yorumluyorum her hafta. Size özel yorumluyorum. Kişisel değil tabii ki. Genel yorumlar yapıyorum. Kişisel bakım isterseniz de bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz elbette. Evet, inşallah iyisinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın efendim. Esen kalın. Kanalımda kalın. Sevgiler sunuyorum sizlere efendim.